Evet, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Güney Kore'de Daejeon şehrindeki Sesangeso Kajankil Botkotkil, yani dünyada en uzun kiraz çiçeği yolu diye geçiyor. Size onu göstereceğim. İlk olarak bu en tepeye çıktım. Burada görmüş olduğunuz üzere bu eskiden çok önceden ölen insanların, yüksek insanların amacıyla yapılan dikilen taşlar bu şekilde görüyorsunuz. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere şu taşları zaten gördüğünüz üzere çok çok eski. Büyük ihtimal 500 yıl, bilmiyorum, tam tarihçi değilim ama yani o civarda olduğunu düşünüyorum şahsen şöyle gördüğüm üzere. Burası genellikle böyle büyük insanların dediğim yani eski zamanlarda böyle hakim olan, güçlü olan, elinde güç tutan insanlar öldüğü zaman böyle yerlere gömüyorlarmış ve bu yerlere gömdükleri zaman da demişler ki öldükleri zaman da onu yükseltin. Yani bu şekilde görüyorsunuz. Ve buraya da görmüş olduğunuz üzere dünyanın en uzun kiraz çiçeği yolu diyorlar. Tabii ki bundan uzun yol da vardır ama şu anlık buraya da böyle diyorlar. Böyle gösteriyorum size. Kore tarihinin, eski tarihinin evleri de var. Hanok. Onun dışında bakın yol şuradan da başlıyor. Çok uzun bir yol. Çekeceğim size, böyle göstereceğim. Bu arada güzel yorumlar alıyorum. Bana sürekli mesaj atıyorsunuz, hani işte teşekkür ederiz, hani gerçekten farklı bir içerikler yaptığın için, güzel içerikler yaptığın için teşekkür ederiz diye çok güzel yorumlar atıyorsunuz ve uzun mesajlarınızı da okuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Asıl siz beni desteklediğiniz için ben size teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince böyle daha farklı içerikler, daha çok böyle güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım. Umarım sizin desteklerinizle daha güzel işler yapacağımı düşünüyorum. O zaman videoyu izlemeye devam edelim. Bakın tam bir cennet gibi ya. Şurası Bolu Gölcük Park. <laughs> Tabiat Parkı'na benziyor. Ay hiç kaptım, kusura bakmayın. Böyle. Bu şekilde. Çok sessiz, çok temiz, çok ferah bir yer.
여러분 안녕하세요. 오늘은 세상에서 가장 길 벚꽃 길에 왔습니다.
Fuck you?
네, 아버님이랑 여행 중입니다.
Fuck you가 뭐야?
아버님 기분도 너무 좋게 보여요. 네. 뭐 말씀드리고 싶으세요?
커피도 먹고 아이스크림도 먹고
네.
드라이브도 하고
네.
식장산 꼭대기 가갖고 사진도 찍고 전망대 가서.
꼭대기도 가고 찍고 먹고. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz üzere dere ve ormanın tam ortasındaki yerdeyiz. Şurada görmüş olduğunuz üzere, evet şu an deniz anası çıkmış olabilir. <laughs> Tam olarak bilmiyorum ama şurada görmüş olduğunuz restoranda biz Kınabıcı, yani Koreli babamın büyük abisinin doğum gününü genellikle o restoranda kutluyoruz ve ördek eti yiyoruz. Çok da meşhur. Senede bir kere biliyorsunuz. Buraya gelip doğum gününü burada kutluyoruz. Onun dışında bugün de bahar olduğu için böyle bir yere gelmiş bulunmaktayız. Size devamlı göstereceğim o zaman. Hadi geçelim.
Evet, dünyanın en uzun kiraz yolu çiçeğine geldik. Evet. Devam. Çünkü içeride